Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Edirnekapı Kuş Pazarı'nın ikinci bölümüyle sizlerle beraberiz. Hava açık ama ufaktan bir yağmur devam ediyor. Şöyle gördüğünüz gibi kuşları sardı millet ama soğuğa karşı bir engel yok. Her zaman bahsettiğimiz gibi keşke bir kapalı yerimiz olsa. Daha yeni gelenler de var. Havanın açık olduğunu görüp de yeni gelenler de var arkadaşlar. Hasan abi soğuktan kendini tir tir titriyor. Kadir, Bo- Kadir Baba desen dağdaymış gibi.
Bak ısındı Kadir abi.
Eh, Kadir Baba kapmış kuşları ısındı.
Ayağı.
Şöyle arkadaşlar göstereceğim. Görünmüyor pek fazla. Streçlemiş Kadir Baba ama. Kadir Baba orada tip mi bu, kırma mı ya? Şu beyaz kırma mı, tip mi?
Kuş.
Ha, kuşa benziyor abi, evet.
Bilmiyorum ki ne oldu.
Neyse o elindekine bir bakalım. Beyaz. Ön tepe.
Baba diyene hediye ederim.
Hediye edeceğim.
Hediye isteyen var mı?
Gelir abi şimdi.
Hediye isteyen var mı?
Şöyle arkadaşlar şu arka tarafa geçeceğim. Kadir Baba'nın tezgahını içeriden çekeceğiz. Dışarıdan bayağı şöyle bir açalım. Ee. Kadir Baba beyaz Mardinlere ne diyorsun?
İşte elli liradan başlıyor.
elli. Çarşılıya?
Çarşıda yüz lira.
Bir
Arap Entepe yüz lira. Ah güzel Arap Entepe'm var.
şöyle ara Arap. Evet. Arap güzel. Rengi biraz mat. Biraz daha olsa.
Kime vereyim onu ya?
Şimdi gelir çocuklar abi.
Ha?
Şimdi çocuklar gelir almaya. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kadir Baba tezgahı sarıp sarmalamış. Çocuklar gelir abi, şimdi onlara verirsin. Burada da Hasan abinin baskaları var. Ön tarafa geçelim, devam edelim. Hasan abi baskaları ne istiyorsun?
yirmi beşten başlıyor.
Aynen öyle.
Şöyle yirmi beş yukarı doğru çıkıyor arkadaşlar. Kuşuna göre değişiyor diyor. Hemen hızlı bir şekilde devam edeceğiz.
Bak kafası boyalı, boyalı olanlara bak.
Mardinlere yirmi beş otuz lira diyorlar. Oyun var bazılarında, bazılarında da yok diyor arkadaşlar. Şu
Hadi şu daha güzel bak arkada.
Burada bu, buradakiler ne kadar Turgay abi?
Yağmur yağdı öyle oldu. Samet'im burada sarı kanatlar var.
E, evet.
Postalar takım yüz elli lira.
Takım yüz elli lira sarı kanat postalar.
Kelebekler var yirmi lira, yirmi beş lira. Burası şov grubu on beş lira. Eyvallah sağ ol.
Buradakiler on beş lira arkadaşlar. Uçurmalık kırmalar.
Sağ ol sen de. Burası on beş kalmasın. Yağmur yağdı diye.
Yağmur yağdı, soğuk oldu.
Burada tipler var. Takım yüz yirmi, yüz elli, iki yüz.
Kuşuna göre burada değişiyor diyor.
Değişiyor.
Bunlar da tipler de kostümlerine göre değişiyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi.
Sana köfte.
Afiyet olsun abi. Bu bango takımları yüz elli lira dedi, sorduk. Bir hünkârı takım var burada. Buradaki baskaları da yirmi beş lira diyor. Takım elli lira diyor.
Samet maskalar var.
Baskalar yirmi beş lira mı abi? yirmi beş lira mı?
Öyle yaptık.
yirmi beş lira.
Abi bunlar tek soy. Bir tane anne babadan. Onlar da burada zaten anne babalar. Hepsi bir soy.
Evet arkadaşlar, bunlara dört yüz lira dedi. Videoyu çekmeden önce genelde sorduk hepsini. Çünkü müşterisi oluyor bazen. Görme şansımız olmuyor.
Sayfamızı da patlattı. İnsanlar göremiyor zaten kuşları. Şikayet ettiler. Aç köpekler kuş alamıyor ya, şikayet ediyorlar.
O bende de oldu Fatih ya.
Şikayet ediyorlar, engel yedik otuz gün boyunca.
otuz gün benimki de engellendi.
Benimki de öyle. Kahpeler çekemiyor abi.
Burada da beş yüz lira, bin lira, bin beş yüz liraya kadar çıkıyor dedi. Şurada mavi kanatlar var. Bunlara şöyle yapalım. Güneş geliyor arkadaşlar. Aynen. Bunlara da takım iki yüz lira diyor. Hepsi bir soy arkadaşlar. Bir soy niye bozmuş diyeceksiniz. Daha önce de bahsettiğimiz gibi mesela bazıları güzel, şöyle karşıda görüyorsunuz parça vermiş göğsünde. Bunlar da belirli bir yavru aldıktan sonra kuşlar bozuyor arkadaşlar. Dişi genlerini aktaramıyor artık, ondan dolayı bozuluyor. Aslında üç dört tane yavru aldıktan sonra kesilse yavrular, erkek dişi ayrılsa yeri olanlar için ayırsa genelde hepsini düzgün verir ama işte bahsediyoruz, yeri olmadığı için ayıramıyoruz kuşlarımızı. Ayıramadığım zaman da bu sefer bozuyor kuşlar arkadaşlar. Şöyle devam edeceğim orta tarafa doğru. Orta tarafta fazla tezgah yok. Şurada Adanalar var.
Adanalar ne kadar patron? Tane yüz milyon. Adanalar da biliyorsunuz arkadaşlar yüksek uçup hızlı inmeleriyle meşhur kuşlar. Saniyesinde aşağı inen kuşlar. Bunlardan da daha önce bir video çekmiştik. Bereketli olsun abi, kolay gelsin. Herkes herkes kuşları sarıp sarmalamış bugün. Kelebekler uzun son- zaman sonra piyasaya çıkmaya başlamış ufak ufak.
Vallahi hayırlı işler.
Ne kadar tane kelebekler abi?
Abi alıcı olursan üst üste yetmişe verir. Bu kaç para abi? O mu? elli lira sana.
Evet, kelebekler arkadaşlar yetmiş lira. Şöyle ön taraf kapalı.
Abi.
Ne oldu abi, çok mu soğuk?
İdare ediyoruz. Senden iyiyiz bak.
Vallahi benim ellerim dondu. Sen akıllılık yapmışsın, eldiven takmışsın abi.
Eyvallah. Aynen.
Dondum dondum yemin ediyorum. Oo.
Soğuk. Harbi soğuk yani.
Güzelmiş çikolatalar. Ne kadar abi çikolatalar?
Ha, yüz yirmi lira diyorum abi takım.
İkisi takım yüz yirmi lira.
Aynen. Aynen. Yok canım.
Bak şurada Kadir Baba'ya git. Kadir Baba verecek bak. Kadir Baba var orada bak karşıda.
Sazlı da veriyorlar.
Bak beyaz şey var. Yeşil. Git.
Yavrusunu falan da hep aldım. Bir tane baba gibi veriyor. Bir tane onun daha açığını veriyor.
Yanlış anlama, yemin ederim bak araştır.
Çikolatanın da ağaçını veriyor.
Aynen.
Araştır yani işte. Hastaları var bunun.
Abi emeklerine sağlık, kolay gelsin.
Ya geçen parada
Burada da
Halil abi. Halil abi.
ba, ban, ban, bango gibiydi bango. Kur'an
Doğrudur. Bunlar kırma baskı değil ama abi. Kırma baskı değil. Bunlar eski yerli baskı abi. Eski. Hatırlarsın abi ya. Ben hatırlıyorum sen ha, aynı. Yok ki şu an öyle orijinal yerli baskı.
evet arkadaşlar baskı. Çok zor.
Zor abi vallahi zor.
Çok zor.
Abi kafaya gagaya bak abi.
Mavi görüyoruz arkadaşlar. Ne kadar baskalar abi?
Abi değişiyor hangisinin?
Kaçtan başlıyor?
Ya elliden başlıyor abi.
Elden başlıyor yapabiliriz.
Ona mı seksen lira abi.
Karaya?
Karaya yüz lira abi.
Bereketli olsun abi, kolay gelsin. Arkadaşlar soğuk var gerçekten de. Evet abi beş altı tane getirmiş. Baskalar var, kırıklar var.
Geldi gel, sen gelmişsin baksana, bu havada gelmez dedim de. Evet arkadaşlar, Seçkin abi gene getirmiş. Hava biraz açtı ama çok soğuk. Bu havada aslında kuşlar dışarı çıktığı zaman da hasta olma olasılığı çok yüksek.
iki yüz elli, üç yüz otuz dört. Takım onlar da işte kaç para koyuyor?
Güzel postalar var.
iki yüz otuz dört.
Ama hayvanlar sıkıyor kendini soğuktan dolayı arkadaşlar. Şöyle göstere göstere çekelim.
Daha daha her şey bir şey olmaz ya. Şey tatilde şeyde değil. Kuş pazarında boklar olur. Altına yapmış baksana. Altına kaçırmış.
Mülemaslar ne kadar Seçkin abi?
Abi mülemaslar değişiyor be. Sarılar, sarı olan üç yüz istiyoruz. Bu iki yüz. Şunlar yüz elli yüz elli.
Arkadaşlar bu tezgahta beğendiğiniz olursa Seçkin abinin numarası bende var. Gönderim de yapıyorduk değil mi Seçkin abi?
Tabi tabi. Her zaman.
Seçkin abinin numarası bende var arkadaşlar. Hani burada beğendiğiniz bir şey olursa da sıkıntı yok. Evet.
İyi kuşlar arkada da var.
Onları gördüm zaten, saklamışsın abi onları.
Evet, onlar sakladık abi.
Hazır eş.
Onlar ne kadar abi?
Bunlar da beş yüz lira abi.
beş yüz. İyi kuş, iyi para. Gizli saklı onlar.
Bunlar yarışçılar abi.
Bunlar uçmuş kuşlar abi. Ayağında çip de var zaten belli.
Abi.
Bunlar hünkârlar.
Dışarı
İki tane dört yüz lira. Dişi erkek.
Dişi erkek fareli hünkârlar arkadaşlar. Sarı kanat bango dişi mi?
Dişi.
Dişi değil mi?
Sarı kanat dişi. Kara kanatlar takım. Kara kuyruk erkek. Macarlar takım.
Onlar ne kadar abi? Macarlar ne kadar?
Macarlar da yüz elli olur abi. Ucuz bizde ucuz.
Macarları yüz elli diyor. Bangolar?
Bangolar takım, kara kanatlar da yüz elli.
Kara kanatlar yüz elli.
Sarı yüz lira.
Emeklerine sağlık abi.
Eyvallah abi. Hayırlı işler.
Donduk, şöyle devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurada birkaç tane birkaç tane tezgah kaldı.
Oynaması kuş bizim.
Şunları da gösterip hemen ikinci bölümün sonuna geleceğim.
Bunlar kesin Turgay'ın kuşları.
Yok yok Tuncer da yok. Tuncer'den bin kattan aşağı alamayız.
Evet, bu Barbie sen mi? Tamam, buraya geçtik. O kim aldı onu?
Ne kadar baskalar abi? Sabuni var, kırmızı var arkadaşlar, miski var. Buradan da
Öbürleri taklatıyor, düşüyor. O yay. Yay abi. Ver kırk lira yürü.
şöyle kostümler var. Ama millet yerinde duramıyor arkadaşlar. Harbiden de soğuk.
Tanesini ver alalım da yani. Bağla.
Beyaz baska. Karabaş, kelebek. Burada da kimse yok arkadaşlar. Tezgah başında artık kimse kalmamış. Herkes dolaşıyor. Şurada full posta var. Bu arkadaş çözmüş işi. Macar takımlar ne kadar abi?
üç yüz abi.
Macar takımlar üç yüz. Güzel bangolar da var. Bango takımlar.
Onlar da üç yüz abi.
Bango takımlar da üç yüz arkadaşlar. Tam Misir de değil, İstanbul bangosu da değil. Ama güzel bangolar.
Lazo.
Bazı kuşlar kendilerinden geçmiş.
Baksana şuna, ben de bilmiyorum biraz. Bu Suriyelilerden şüpheleniyorum biliyor musun?
Yok yok abi.
He?
Ben seviyorum.
Evet şşt, dostum. Bunu nerede sahibi?
Eyüp galiba onu ya.
Ey bu abi değil ya.
Eyüp'ün ya. Tezgah sahibini bile bulamıyorlar. Kuşlar kendinden geçmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ıslanmış. Her zamanki gibi söylediğimiz şeyler her zaman İstanbul'da bir kapalı pazar yerimiz olmadı.
Çok bir yer yok. Çok bir kalabalık yok bugün. Hava çok soğuk. Yağış vardı zaten. Daha yeni açtı. Sabaha karşı açtı. Sabah sekiz dokuz gibi yağmur durdu. Ondan sonra ufak ufak doldu ama yani tadı tuzu yok bu hafta pazarın. Gene gelen var her zaman gelenler gibi. Kuş almaya gelen de var. Satmaya gelen daha çok bu hafta. Arkadaşlar ikinci bölümünde sonuna gelelim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.